Evet arkadaşlar, daha önce çektiğimiz bahçemizde, bahçemizin yeni halini size çekiyoruz tekrar. Serik Yumaklar'daki ceviz bahçemizin yeni hali. Bu sene ağaçlarımız bir hayli boy attı. Ağaçlarımızın bu sene üçüncü yılı. Şöyle çekecek olursak, bunlar çetnir, çetnir me- meyvesi. Çok güzel bir şey var bu sene. Bu sene ağaçlarımıza yeni bir şey denedik. Isırgan otu. Arkadaşlar, ağaçlarımız bu sene çok güzel şahlandı adeta. Isırgan otunu attık. Ağaçlarımız çok güzel filizlenmeye başladı. Bakın size bir örnek vereyim istiyorsanız. Şu ağaçtan kökü korumaya yaklaşık bir yeni geçen sene diktiğimiz ceviz fidanı. Isırgan otunu attı, attığımız şeyin nasıl filizlenmiş gördünüz. Bakın ceviz bahçemizin halleri yani. Isırgan otunun güzellikleri bunlar. Isırgan otu çok güzel bir şey. Attığımız fidanlarda çok güzel ilgi gösterdi. Bakın size göstereyim. Bak bunlar yeni sürgün. Bu tepe hep yeni sürgün. Daha önceki videolarımızda zaten attığımız büyümeyen ağaçlar bu sene boy verdi. Isırgan otunu at- atıyoruz ki ağaçlarımız azot içerikli gübre olduğu için sadece köklere kurt ilacı atıyoruz. Bir de bahçemize ot ilacı atıyoruz. Başka şu an bir şeyimiz yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Adeta çok güzel cevizimiz var yani. Cevizimiz, bahçemizde cevizlerimiz bu sene ağaçla boya verdiği için ceviz hala az var bu sene. Ama var yani, güzel bir oluşum var. Size bak bahçemizin filizlerini tekrar göstereyim ağaçların. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar filizler. Yeni filizler. Bunlar da köklerinden kuruyan cevizler. Köklerinden kuruyan cevizleri tekrar aşılayacağız. Onları tekrar şey yapıp büyüteceğiz ki yine ceviz bahçesimize katalım. Gördünüz mü bak. Bu sene önceki küçük ağaçlarımız bu sene iyi yani, maşallah çok güzel. Bakın şeyin birisi de burada. Kuruyan cevizin bir tanesi de burada. Bu sene boy vermiş. O bile boy vermiş yani.
Bakın tekrar kuruyan bir ağacımız var burada. Şey eskiden küçüktü. Şimdi yani güzel bir yemyeşil, dallarında da çok güzel şey var, gelişme var. Yaprakların hiç yanma yok arkadaşlar. Ee, mesela bu bu sene bir hayli çok güzel boy vermiş bir yeni cevizimiz. Eskiden kalma. üç yıllık ceviz bunlar. Size göstereyim tekrar. Bak bu da aynı. Boy vermeye devam. Köklerindeki damlama sulama ağaçlarımızın hali bu arkadaşlar. Bakın bu da tekrar şey yapmış. Ama altında cevizimiz var mesela. Şurada cevizimiz burada. Cevizimiz burada artık. Burada güzel bir ağacımız var. Tekrar görüyorsunuz bak. Büyük bir ağaç tekrar boy atmış. Güzel canlar. Görüyorsunuz bahçemizi. Bu da bizim maalesef ki kuruyan cevizlerimiz. Görüyorsunuz canlar. Görüyorsunuz ki kurtlar. Ne atacağız? Bahçeden uzaklaştıracağız. Kurtlar ağaçlara yayılmasın. Sevgili canlar. Bakın cevizimiz burada. Ağaç boy vermiyor, şey yaptığı için ceviz yok. Bunlar kuruyup tekrar yeşeren cevizler. Aynı birisi de burada. Kuruyup tekrar yeşeren cevizler, kökleri büyük olduğu için bu bölgede aşırı bir şey var. Sulak mı nedir? Ceviz yetiştiremiyor arkadaşlar. Anlamadım. Buraya diktiğimiz cevizler kuruyor. Bakın arkadaşlar orada bir tek daha var ağacımız. Kurudu ama tekrar kökten yeşerdi. Bunları anlam veremedim ben. Söktük cevizlerimizi attık. Bakın size şimdi güzel cevizlerimizi göstereceğiz. Bunlar bir yeni güzel ağaçlarımız. Arkadaşlar. Değerli canlar. Değerli canlarım, canlarım. Bakın. Güzel cevizlerimiz. İkişer tane. Burada var bir tane. Ağacımızın gelişimi.
Değerli canlar. Bu da aynı mesela. Kuruyan ceviz. O da orada. Bak. Görüyorsun. Güzel bir yer burası. Serik Yumaklar Mahallesi'nde. Antalya'ya bağlı. Orada güzel bir eskiden kral varmış. Çok güzel. Kral tepeden burayı izliyormuş. Zeytin ağaçlarımız. Arkadaşlar ağaçların boylarını görüyorsunuz. Ya maşallah ağaçlarımız bu sene çok güzel. Hepsinin aynı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip ve like atmayı sakın unutmayınız ki size yeni video çekerim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Değerli canlar, değerli dostlar, size daha güzel ceviz videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.